Sayın İlhan.
T M O geçen hasat sezonu arpa için belirlediği bin yedi yüz elli liralık fiyat sebebiyle hiç alım yapamadı. Bu durumu tüccarları fırsata çevirerek piyasadan arpayı ucuz fiyata topladılar. Şimdi ise çiftçiye tonu beş bin liradan satmaktalar. İktidar kabahatlerini algı yaratarak örtmek amaçlı şimdi de dostlar alışverişte görsün diye Kırşehir'de yeşil mercimek, ayçiçeği ve nohuta sözde yüzde yetmiş beş tohum hibe desteği vereceğini tüm çiftçilere mesaj atarak duyurmuştur. Ancak işin aslı öyle değildir maalesef. Destek diye belirlenen rakam Kırşehir'in bir ilçesindeki destek ihtiyacının yarısını bile karşılamamaktadır. Bakınız çiftçimiz önümüzdeki hafta gübre atacak ama rekor üstüne rekor tazeleyen üretim maliyetleri ile nasıl verim alacak? Nasıl rekolteyi yükseltecek? İktidar zenginlik ve şatafata, yabancı eş değerlerini aratmayan beşli oligarka sağladığı rantı artık biraz kessin lütfen. Zira Türk işçi çiftçisinin dayanacak gücü kalmadı. Teşekkür ederim.